Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu başlığı, biliyorsunuz şu an 6 takımım var. Bunların ikisi kuluçkadaydı, yumurtladılar ve yumurtadan yavrular çıktı ve büyüme sürecindeler. Bunları beni izleyen, atlamadan düzenli bir şekilde izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Kaç tane yavru olduğunu da farkındalar. Ben şu an o yavruları sizlere paylaşacağım. Umarım birer maşallah demeye esirgemezsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar canlı hayvan oldukları için nazara inanıyor muyum soru işareti ama canlı hayvan oldukları için ben çok üretimci ve hobi besleyen arkadaşlardan duyduğum kadarıyla çok fazla bir şekilde nazar değiyor. Bu yüzden sizlerden ricam birer maşallah yoruma belirtirseniz çok sevinirim. Bunu da söyledikten sonra kuşlarımızı hafiften gösterelim durumlarını. Şu an buradaki dişimiz tüyden çıktı. Hafif tüydeydi. Havaların ciddi anlamda soğuması, yani İstanbul'dayım biliyorsunuz. İstanbul şu an için 17 derecelere 20 derecelere düştü. Bu yüzden hayvanlar neye uğradığını şaşırıyor. Umarım sıkıntı olmazlar. Ben de bu kışa hazırlık olarak kuşlara vitamin, probiyotik, mineral takviyelerini yapıyorum. Şu anda böyle gözüküyor mu bilmiyorum ama o takılı olan klasik mamalıkta yulaf var. Tüy dönemlerinde kuşlara çok iyi gelir. Bu takımı gösterdikten sonra burada yuvaya girmeler çok az var. Erkek tüyden çıkınca zaten iş tamamdır. Burada çok genç bir takımımız var. Bunlardan da güzel haber var gibi. Çünkü yuvaya girdiğini gördüm dişinin. Burada da zaten yulafı duman etmişler arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım hatta. Paramparça etmişler maşallah, yarasın hayvanlara. Burada bir tüy durumu şu an için yok. Zaten oğlumuz sıkı bir tüyden çıktı. Siz bunu biliyorsunuz. Dişimizde de bir sıkıntı yok gibi. Anlaştılar, görüyorsunuz zaten aynı tünekteler. Burada bir sıkıntı yok. Bunlar da hazırlanıyorlar üstteki takım gibi. Onun dışında buradaki ben beğendim. Yani rengi biraz farklı gibi ama anlaşmaları çok hoşuma gitti. Bunlar da yulaflarını afiyetle yiyorlar şu an için. Dişimiz kızgınlık dönemine girdi. Yani galiba bu 3 eşlemede ilk yumurta bundan gelir diye tahmin ediyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bunlar da yulaflarını yediler güzel bir şekilde. Afiyet bal şeker olsun. Yarasın hayvanlarıma. Daha sonra burada yeni aldığım takım vardı. Bir önceki videoda onu paylaştım sizinle. Görüyorsunuz bu hayvanlarda maşallah oğlumuzu gösterelim. Biraz ürkekler. Netleyelim bu şekilde. Evet. Bu oğlumuz. Bu da dişimiz. Onlar da yulafını. Yo, bunlar fazla yememişler. Bilmiyor olabilirler.
Bunlar da bakalım, hatta yuvaya çok az girmiş olabilir dişimiz. Evet, çok az girip dağıtmış. Burada 4 tane takım gösterdim sizlere. Bunlar tüydeler. Havaların dediğim gibi bir anda çok aşırı düşmesinde, yani 10-12 derece düştü diyebilirim. Bu yüzden hafif bir tüydeler. Ben bunlara güzel bir bakım yapıyorum. Sizlere bunları her an paylaşamıyorum ama isterseniz yorum olarak belirtirseniz yaptığım bakımlarında liste yapabilirim veya gün gün Instagram'da olsun veya yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Kanaldan ziyade farklı bir platform. Orada da TikTok. Ben de buraya kanal açıp üye oldum. Yani burada çok kısa anlık resimler, videolar yükleyeceğim. Yani bir süre oldu, 10 gündür açtım ama hiç girmemiştim. Birkaç kere girmiştim. Sağ alt köşeye de bunun hesabının ismini bırakacağım. Sizlerden ricam beni severek izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olsunlar, pardon, <laughs> kanalıma gidip takipte bulunsunlar. İlerleyen zamanlarda da çekiliş olursa oradan duyuracağım. Belki hayvan yavrularımızı oradan sahiplendirebiliriz almak isteyen kardeşlerimize, arkadaşlarımıza. Yani orada çok farklı şeyler yapacağım. Buna inanabilirsiniz ve güzel şeyler yapacağım. Yavrularımızı uygun bir miktarda sahiplendireceğim. Çünkü zaten alanım yok. Belki bir tane kendimi bırakmak istiyorum. Bakacağız. O da erkek olacak bu sefer. Birkaç yavru bıraktım. İkisi dişiydi. Olmadı. Bunu isteyen de olursa vermemeye gayret edeceğim. Çünkü istiyorlar. İnsanın kendine bıraktığını dışarıdakiler daha iyi olduğunu düşünüyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Sevmişsindir veya o hoşuna gidiyordur senin. O sana göre güzeldir ama başkasına göre değildir. O yüzden ben kendime bıraktığımı arkadaşlarım da istese vermemeye çalışacağım. Konuyu da fazla uzatmayalım. Söylediğim gibi sağ alt köşede Instagram adresimi de bırakabilirim. TikTok hesabını da buradan sizlerden ricam gidip oradan takip etmeniz. İlerleyen zamanlarda çekilişler de buradan yapılabilir. Bilginiz olsun. Şu an için yuvalığı açıyorum. Birer maşallah yazın lütfen, sizlerden ricam. Annemiz de burada. Renk cümbüşleri arkadaşlar, evet. Şu an buradan alalım yavrularımızı. Bismillah. Böyle koyalım. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir göstermedim size yavruları. Hatta yere alalım, anne baba oradan sinirlenmesinler. Gördüğünüz gibi renk renk yavrular oldu. Böyle elime alıp göstereyim isterseniz. Bu hayvanın kendi yavrusu arkadaşlar. Tam emin değilim ama buradaki 3 tanesi, hatta şöyle bunu bırakayım yuvala. Şöyle bunu ayırayım buradan. Bu üçü.
Gördüğünüz gibi üçüzler diyelim bunlara. Tıpatıp aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu üçü buradaki takımımın yavrusu. Zaten anne içeri girdi. Ama siz biliyorsunuz. Diğer 3 yavru da buradaki kendi yumurtaları diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten parçalı oradaki şey dişimiz bu şekilde mavi parçalı. Büyük ihtimalle bu 3 yumurta onundu. Diğer şu 3 tane yavru kendi yavruları buradaki takımımın. Şu an hayvanları da tanıtalım sizlere. Cinsiyetini şu an tam kesin bilemiyorum. Biraz daha büyüsünler. Bu ilk yavrumuz zaten. Yeme düşmelerine var arkadaşlar. Uysal, ele alışkın, böyle minnoşlar. Beslemek isteyen arkadaşlar varsa bana iletişime geçebilirler. Uygun miktarı. Zaten yavrular bayağı büyük arkadaşlar. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bayağı büyükler, bayağı iriler. Şöyle avucumu dolduruyor. Eminim buradaki 6 yavrunun 5 tanesi anne babasından büyüktür boyut olarak. Çünkü mama takviyelerini güzel yaptım. Bu yavrumuza bakalım. Bu şekilde. Daha sonra bunlara bakalım. Kafalarının arkasında da bir beyazlık var arkadaşlar. Bunda biraz daha fazla. Şu yakalayacağım da az. Şunda da var, görüyorsunuz. Tatlılar arkadaşlar. Çok da uysallar. Elle alıştırmak isteyen arkadaşlarımız varsa, konuşturmak isteyen bana ulaşabilirler. Özelden yazabilirler veya yorum olarak düşebilirler. Instagram adresinden de yazabilirler. Bu şekilde. Ve arkadaşlar bu benim rengi çok hoşuma gidiyor maşallah. Daha önce de bu şekilde yavrularım oluyordu. Ve en son yavrular kaçıyor. Bunları da toplamak sıkıntı. Şöyle alayım. Şu an bu en küçük yavrumuz, rengi gerçekten çok farklı. Ve bu kırmızı göz arkadaşlar. Kırmızı gözlü. Umarım sonradan değişmez. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu yavru kırmızı göz. Bunu kendime bırakmak istiyorum. Rengi çok koyulaşacak. Bana inanabilirsiniz. Güzel bir rengi olacak o yavrunun ve en küçükleri burada. Onu fazla beslettirmiyor diğer kardeşleri. Çünkü iri olan her zaman yemi fazla yiyor. Anneyi fazla meşgul ediyor arkadaşlar. Son yavrumuzu da bu şekilde koydum. Gördüğünüz gibi burada bir de şöyle kapak fotoğrafı almak istiyorum sizlere.
Odaklayalım bu şekilde. Evet. Sen de çıkar kafanı bakayım. Çıkar. Siz böyle anne babaya bakın. Böyle bir kapak almak istiyorum. Böyle yavruları hemen annenin yanına koyalım. Anne strese girmesin. Baba da hemen kızdı bize. Yavruları güzel bir şekilde beslesinler. Nasıl olmuş arkadaşlar yavrular? Umduğunuz gibi mi olmuşlar? Yoksa boyutları daha mı az, daha mı çok kalın olmuşlar? Ve renkleri sizler için nasıl olmuş? Lütfen bunu yorum olarak belirtin. Sizin yorumlarınızı ben merak ediyorum. Burada deli annemiz var. Gördüğünüz gibi kuyruğu burada. Kendisi de burada. Bunu çıkaralım. Umarım sıkıntı yapmaz çok. Erkek bırakmıyor aslında. Erkek yolu kapatıyor. Yani ben anlayamadım nasıl bir baba bu şekilde. Çık bakalım kızım. Çık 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 çık. Hızlı bir şekilde alacağım bunları da. Bunlar sürpriz olsun sizlere. Evet. Kapağı da kapattım. Şu an için sürpriz olsun bunlar. Bakalım bunları beğenecek misiniz? Hemen gösteriyorum meraklandırmadan sizleri. Maşallah arkadaşlar. Burada da 3 tane bu takımın yumurtası var. Kendisine ait olan. Gördüğünüz gibi burada o ilk bir yavru var. Onun gibi verdi. Bunların da boyutu, bunlar bayağı bir küçük onlardan. Ama gerçekten şöyle tutup göstermek istiyorum. Yani şu an için avucumu dolduruyor maşallah. İkinci olan yavrumuz bu şekilde DF geliyor gibi ama kafada bir yeşillik var gibi mi anlayamadım. Double faktör bu. Umarım sonrasında bir renk deseni çıkmaz. Bunda gördüğünüz gibi grilik mevcut. Babada da, pardon, annenin geninden kaynaklı. Son olarak buradaki bebişimizde kırmızı göz. Böyle odaklarsa umarım odaklar. Yani yavruyken görmüştüm arkadaşlar. Odaklamıyor şu an için ama nasıl ısırıyor. Bu da şu an için albino gibi geliyor bana ama şuralarında hafiften bir koyuluk var. Yani umarım onlar dökülecek tüylerdir.
O yüzden bırak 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 beni bırak. Beni bırak. Evet. Böyle biraz da şöyle karıştıralım. Bazen nemleniyor ortam. Siz şimdi bu tarafa geçin. Ele alıştılar. Bunlar bana gelmek istiyorlar arkadaşlar. Videoyu da çok uzun tuttum. Lütfen kusura bakmayın. Umarım bu videomu da beğendiniz. Buradan da bir ek kapak fotoğrafı alacağım sizler için. Şu an anne baba yavruya bakıyorlar. Ve yavruları arıyorlar. Evet. Güzel bir şekilde bunları da yuvalarına koyduk. Anne baba çok strese giriyor. Bu takım gerçekten, anneyi görüyorsunuz. Yani imkanı yok. Hiç ayrılmıyor. Umarım yavruları beğendiniz arkadaşlar. Benim videomu izleyen arkadaşlara Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah. Daha güzel yavrular sahip olursunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da güzel bir şekilde size yakaladım. Artık bebişler büyüdüler. Şu an yuvadan mama istiyor. En büyük olanı. Bir haftaya kalmaz yavaştan yeme düşecekler. Söylediğim gibi buradan isteyen arkadaşlar varsa rezerve edebilirler. Bana ulaşsınlar veya Instagram adresimi de bırakırım ara ara. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.